Yandı amına koyayım. Kanka öyle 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 sönmez. <laughs> Öyle sönmez Johnny. Johnny öyle sönmez, içi yanıyor amına koyayım. Ha?
At the starting
Ha siktir. Allah belamı versin ki yemin ediyorum izlemedim. Nasıl aynı şarkı çıkabilir amına koyayım? Dünyada o kadar şarkı var. Nasıl aynı şarkı çıkabilir? Yer Johnny. <laughs> Yemeyecek diye biliyorum ama. Yemeyecek biliyorum ama. <laughs> Yemeyecek ama aynı şarkı çıkmış. <laughs>
of the
Yemeyecek yemeyecek, farkındayım yemeyeceğini.
week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Oha! Şu ledler GTA'da olsa
It's only Monday.
50 bine yaptırırım bu arada.
I don't fuck with you.
<laughs>
You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. You little dumb ass bitch, I ain't fucking with you.
Gerizekalı.
I got a million trillion things I'd rather fucking do.
Oğlum bizim bunu 1967'de bizim otobüs şoförleri yaptı bunu. <laughs> Biz Türkler yaptı kardeşim bunu yani. Ney? Bilardo topunu koydular. Yine ledli araba. Amcık. Çok kıskandım şu an.
Salah, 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 salah. Tunggu, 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 tunggu. Salah, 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 salah. Ini kuncinya, ulang, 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 ulang. Ulang ya.
At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Bizim mekaniğimiz de böyle olacak.
Negotiations
Bizim mekaniğimiz de böyle küçük olacak. Böyle parçalar olacak. Buradan çıkacak böyle.
breaking down. See those leaders start to frown. It's
Bu arada araba bence kötüydü. Yani pıstırması abartıydı biraz. Bir tık abartıydı. Ne yapıyorsun lan? Bir şey soracağım, uygun mudur? Sor bakalım. Ne oldu lan?
Bir şey kim anlamadım. Devam ediyorum.
No, break it, it's fine. No, break it, break it, it's fine.
Put your head on my shoulder.
Mort is in a fucking car wreck and I'm paralyzed
Şöyle arabam var. Sürmeden TikTok çekiyorum. Bari sür amına koyayım ya.
from the neck down and I cannot move it, move it.
Choke me like you hate me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm not the right one, you should wait on. She a freak, little bad hoe. Casper told me kill it, I said let me grab my death note. She pulled me in like a lasso, saying that she know me, I don't even know her hat though.
Spoiler yaptılar. Spoiler yapıyor.
Ain't no doubt
We got every
though, saying that she know me, I don't even
Güzel olmuş bu arada.
know her hat though. Ain't no doubt.
we got everything I
Yo olmuş olmuş, güzel olmuş bence. Bence olmuş. <clears throat> Hoş geldiniz Egeciğim.
went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride.
Been a long day without you, my
5FM'de... Oha ne oldu? Bu ne amına koyayım? Geç şunu. Benzin mi dökülmüş? Ne akıtmış? Kan sandım amına koyayım buradan. Şey, 5M'de ben de mesela şey diyorum. Acaba geç mi yapsak ya da bir süresi mi olsa gibi bir şey düşünüyorum aslında. Ne diyorsunuz? Böyle adam yaptıracak, harbiden böyle süresi olacak, cooldown olacak da nereye koyacağız o arabayı ama? Neyin süresi olsun? Mesela adam modifiye yaptırıyor, spoiler yaptırıyor. Spoiler yaptırıyor adam. Enter'a bastık ya. 30 dakika cooldown'a girecek. Yan otoparka koyacağız işte. 30 dakika cooldown'a girecek. Orada duracak o. 30 dakikanın sonunda spoiler eklenmiş olacak gibi. Adam 30 dakika ne yapacak? Rol yapsın. Arabasını beklesin. Sanayi işte mekanik rolü yapsın. Beğenmezse diye bir şey yok oğlum. Katalogda gösterecek önce bir. Önce gözükecek. Sonra yapacağız. Hype Train bitmiş bu arada. Birinci seviye.
30 dakika misali bunun bu arada yani. 30 dakika illa 30 dakika olacak diye değil. Dış parçalar değil de motor. Dış parçalar da olur oğlum. Süresi farklı olur. Yine olur yani. Onu ben bu arada bunu scriptsel olarak yapmasak bile yaparım bu arada. Mesela derim ki hepsine. Adam geldi parça yaptı diyelim. Derim ki sen 15 dakika sonra gel arabayı al. Git bir çay iç gel arabayı al. S2000 vardı sonuçta eskiden. Bende vardı S2000. Pembe S2000 vardı bende. Süre gelse ve randevu ile iş yapsanız falan mükemmel olur. Galeri mantığında şey düşündüm. Utku da düşünmüştü. Şey dedik. Mesela motor. Ama işte o sıkıntıları şöyle giriyor. Anlatacağım biraz. Bir dakika bekleyin. Mesela motor. Mia Grab ortak kullanmıyordu lan. Yok aynı S2000 değildi. Sultan 2 motoru şey olacak işte. Yani Sultan 2 motoru değil. Coupe motorları, işte aile arabası bilmem ne motorları, sedan motorları, spor araba motorları, muscle araba motorları, bir de işte supercar motorları diye farklı farklı motorlar olacak. Adam mesela motor yükseltmesi istiyorsa benim gidip onun stoğunu satın almam gerekip yani stoğunu satın alıp dükkana getirmem falan gerekecek. Kafasında bir şey düşünmüştük. Mesela iç yükseltmede öyle bir şey düşündük. Supra Enter gelecek. O tarz bir şey düşünmüştük. Bazı arabalar niye kaldırıldı? Add-on olan tüm arabaları kaldırdık. En sunucunun ilk versiyon 2'nin başında add-on olan tüm arabaları kaldırdık. Bir de karar verdik add-on araba eklemeyeceğiz diye. Gelecek mi? Yani şu an için hayır. Eklemeyeceğiz dedik. Sözümüzü çiğner miyiz? Bilmiyorum. Yani çok çok ileride belki çiğneriz. Add-on araba ne oluyor? Add-on araba şeyde GTA'da olmayan insanların kendi yaptığı arabalar oluyor.
Bir de bir şey önerebilir miyim? Siz rolde NOS tüpü olsa siz de onu sadece yarışacakları illegal olarak satsanız çok iyi olmaz mı? Bu arada benim mantığımda zaten NOS'un illegal olması lazım. Yani NOS illegal bir item'dır abi. NOS legal bir item değildir. Yani gerçi legal bir item de olabilir ama yarışta özel olarak yarışçılara bilmiyorum. NOS'lu bir arabanın trafiğe çıkması illegal bir şeydir ya. Yani bir arabanın NOS'u varsa araba ceza yiyebilir. Onun o kuralı falan getirilebilir bence. Streamlabs. Halil 3 lira atmış. Abi yeni açtığım kanalımda kendi çapımda editler yapıyorum. Donate atıyorum. Kimse izlemiyor. Delibal editimi izleyip beğenirsen destekler misin? Bakalım Johnny. Delibal editine. Bulabilirsen Türkiye'de yasak değil. NOS tüpünün doldurulması falan legal şekillerde oyuncular paslanabilir ya da mekaniklere. Bir öneri sunmak istiyorum. Bazı özel araçlarda Supra ile gibi tarzı gerçek hayatta çok modifiye potansiyeli olan araçlarda BM civarı bir modifiye ile araçlar çok iyi seviyelere çıkartılabilirse nasıl olur? Çünkü Supra tarzı arabalar çok weak kalıyor. Aslında şimdi Supra dediğimiz araba çok weak kalmayacak NOS'u geldikten sonra. NOS'u gelince Supra'ya şöyle bir şey yapmış oluyorsun. NOS kullandığı sırada o Supra Supra'lıktan çıkıp 2 saniyeliğine Trax seviyesine çıkıyor. Bu neyi etkiliyor? Bu normalde top speed'ini etkilemiyor. Ama bu arabanın virajdaki hızını etkilediği için çok büyük artısı var. Bir de GTA'da bir kere yapamıyor. Ya bir kere yapmıyorsun bunu. Her virajı döndüğünde atabiliyorsun neredeyse. O yüzden çok çok yani bayağı avantaj sağlıyor aslında. NOS bayağı OP bir şey. Kullanım yani kullanabilen adam için çok güzel bir şey. İyi yerde doğru yerde kullanan birisi için çok güzel bir şey. Twitch Bakanıymış. Donate atan arkadaşın kanalının adı. Bakalım izleyelim. İzleyip bir bakayım. SV'de 350 Z yok.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
S'inin gelme ihtimali yok.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Keşke şey yapsaydın la. Dur ben yapayım senin için.
Bekledi, bekledi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama.
Beceremedim amına koyayım. Siz anladınız ama yapmaya çalıştığım şeyi. Karaoke'sinin altındaki sesi Tukan abiye koyacaktın. Sonra buradan da tekrar başlatmayacaktın.
Beklemedim, o da gelmedi
Buradan da devamını verecektin. Daha güzel bir mini edit olurdu.
ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Ama edit'i anlamadım.
Dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
<laughs> Arkadaşı destekleyelim ama.
Ain't just a race with China, but the race to China, just a race in China. Little bad Trini bitch, but she mixed.
<laughs> Gülmeyin. Gülme. Şşş. Şşş. Gülmeyin lan.
It's been a long day about it when I see you again.
<gasps>
And I'll tell you all about it when I see you again.
Hassiktir.
We've come a long way. Tell you
And now you gon' be with me for the last ride.
it's been a long day without you, my friend.
Aga.
And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way.
Motor indi Jenny. Bunlar çok güzel oluyor. 5 saat izlerim bu arada. Bunlar çok güzel oluyor. Anlamadın. Motor indi yani. Yarrağı yedi oğlum araba.
Ya. <laughs> Oğlum benzemiyor ki. Çok özenmiş evet. Dur.
We all know somebody who drives around like this.
I'm gonna let this Mac fly with this one. Hold on. I said I'm gonna let it. All right, come on. All right. Got a Tennessee, I had a
At this rate, I should throw away my crop tops. Wear your hoodies 'cause you say I make 'em look hot. Are you all I'm ever gonna do? And I never really been the kind of girl to throw a fit. But lately I've been wondering if this is really it. My girls have all been asking where I think this thing will go.
Aa ne güzel oldu lan.
But how we getting married when you never leave your home?
Güzel oldu bu arada.
All we ever do is hang out, make out, order up too much takeout.
Arabadan anlayan kız tabii ki de var oğlum.
Best Affordable Cars for Teens Part 1.
Bu bizim için geçerli değil arkadaşlar. Burada çevirisini yapıyorum. En iyi ucuz yollu gençlerin alabileceği arabalar diyor da bu sizin için geçerli değil. Siz çünkü Türksünüz. Aynen.
Put your head on my shoulder.
Bu ne oğlum? Oyuncak araba gibiler. Bu ne la?
Put your head on my shoulder.
Oyuncak zaten. Şu olay çok iyi be. Oha.
Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Bir polis Mustang'i gitmiş, diğer hepsi yakalanmış amına koyayım. Tamam işte oğlum. Kovalamaca yaşanmış. İllegal yarış basmışlar. Bir polis Mustang'i gitmiş, diğer hepsi yakalanmış. Eightborn olur gibi. Çekimi mi götürüyorlar? O da olabilir, bilmiyorum.
I am not trying to be annoying. I act like a nut, so they call me Macadamia. I dance like a klutz on a show called Animania. Am I a cutie? Absolutely. And a beauty you can bet.
911, what is your emergency? I hear shots! Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
Salak. <laughs>
Because I am static and I am not a bitch with bags.
Bizim sunucudaki Penumbra amına koyayım. Bizim sunucudaki Penumbra'yı süspansiyon basınca böyle oluyor. Onun sticker'ı şeyde de var zaten. Penumbra'nın sticker'ı da bu zaten. Aynısı lan şu an. Şu an Penumbra'ya bakıyorum GTA'daki. Bu GTA'da da var. Amcık yine geldi ya. Tamam amına koyayım, bir arabam var ya. Sinir oldum. Arabası çok iyi lan. Bak şurada. Evet. Bir tık kıskanmış olabilir. Penumbra hangisi? Dur göstereyim. Penumbra şu araba. Gökhan Hurmacı'da var sanırım. Bu ikinci Penumbra mı lan? Penumbra FF lazım. Ha bu araba bu Gökhan Hurmacı'da var. Sunucuda birinde daha olması lazım. İkincisi kimde? Bu değil. Tam bu. Bunu bastığın zaman asfalta giriyor. Gabriel'de var. İkisi de Drivers'da o zaman. Zaten araba çok güzel araba bu arada. Yani Eclipse'e benziyor. Ucuz yollu en iyi, yani en ucuz GDM galiba şu an bizim sunucudaki. Klavye marka modeli, marka Logitech modelini bilmiyorum. Rumpo'nun realde benzeri var mı? Bak.